Selamlar herkese. Kanada'da para kazanmayı, Kanada'da ek kazanç elde etmeyi anlattığım Kanada'nın Uber kanalında yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlere yemek dağıtımına dair on tane ipucunu anlatacağım. Bu anlattığım ipuçlarını yerine getirirseniz daha fazla zaman kazanacaksınız, daha seri olacaksınız ve daha çok para kazanacaksınız. Her zaman söylediğim gibi saatte yirmi dört dolar yemek dağıtımı yaparak kazanabilirsiniz. Eğer yirmi dört dolardan az kazanıyorsanız bir şeyleri ya yanlış yapıyorsunuz ya da eksik yapıyorsunuz demektir. Saatte yirmi dört dolardan az kazanıyorum diyenler bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Böylece hangi konularda doğruları yaptığınızı ya da nerelerde yanlış yaptığınızı kendiniz görebilirsiniz. Takipte kalmaya devam edin. Size daha fazla kazanmanın yollarını anlatmaya devam edeceğim. Öyleyse hemen videoya başlayalım. İlk maddede size söyleyeceğim şey şu ki kesinlikle aceleci olmayın. Aceleye gerek yok. Yani gereksiz yere kendimizi yormuyoruz, riske atmıyoruz, acele etmiyoruz. İlk madde bu. Aceleci olmayacağız ama seri olacağız. Peki bu nasıl olacak? Benim size önerim aslında restoranta giderken değil, müşteriye giderken biraz seri olmanız yönünde. Örneğin araba kullanırken Kanadalılar biraz ağır kanlılar, biraz aceleleri yok, rahatlar. Dolayısıyla bazen şerit değiştirmekten bile üşeniyorlar. Yani bir kırmızı ışığa yaklaştıkları zaman hepsi aynı şeritte toplanıyor. altı tane yedi tane araba toplanıyor ama bakıyorsunuz yandaki şeritte bir tane araba var, iki tane araba var. Dolayısıyla bu durumda siz yedi tane arabanın olduğu şeritte son sıraya geçip sekizinci araba olmaktansa bir ya da iki arabanın olduğu yan şeride kayacaksınız ve böylece ışık yeşile döndüğü zaman daha hızlı harekete geçmiş olacaksınız. Yani aslında ben bu türde seri olmaktan bahsediyorum. Bu şekilde örnekler çoğaltılabilir. Seri olmaya dair bir diğer örnek olarak şunu söyleyebilirim. Örneğin restoranların arkasında ara yollar, yan yollar oluyor ve bu restoranın arkasından da geçerek yola bağlanmak mümkün oluyor. Bunları keşfedebilirsiniz ve dolayısıyla restoranın arkasından yola katılırsanız ön taraftaki otoparktaki araçların çıkışındaki o hengameden kaçmış olabilirsiniz. Bu da size zaman kazandıracaktır. İkinci maddede belki de en önemli ipucunu vereceğim. Doğru teklifleri kabul etmek. Tabii ki bunu söylemek çok kolay. Ancak uygulamada biraz pratik gerekiyor. Bu doğrultuda Instagram adresimde sizinle paylaştığım birçok sipariş var. Bunları takip etmenizi öneririm. Orada kabul edilecek ya da kabul edilmesi mantıksız olan birçok teklifi paylaşıyorum ve altına notlar düşüyorum. İki kriteri dikkate alabilirsiniz bir teklifi kabul ederken. Birincisi tabii ki zaman kriteri, ikincisi ise kilometre.
Yani kilometre başına bir dolara yaklaşmak, bir doları biraz geçmek öneriliyor kazanç elde etmek açısından. Arabanın maliyetleriyle e, işin sonucunda cebimize kalacak bir kazancı daha yüksek hale getirmek, daha fazlasını elde edebilmek için bir kilometreye bir dakika düşecek şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Ancak bu tam olarak doğru değil. Zamanı dikkate almak daha mantıklı. Yani ben hep saatte yirmi dört dolar diyorum. Dolayısıyla yarım saatte on iki, on bir, on civarı bir order almanız lazım ki ondan sonraki yarım saatte de on dörtlük bir şeyin gelmesini beklemek. Yarım saatte on iki on üç dolarlık bir şey aldıysanız sonrasında takip eden yarım saatte on on bir dolarlık bir order'ı beklemek, almak, yapmak sizi saatte yirmi dört dolara ulaştıracaktır. Ama bir kilometreye bir dakikayı düşündüğünüz zaman örneğin Uber bazen size şöyle teklifler gönderiyor. üç dolar diyor ama bir kilometre, hadi bilemediniz iki kilometre olsun. Karşılığında hadi üç dolar dört dolar olsun ve buna on dakika diyor, on beş dakika diyor. İşte bu orderları da yapmamak lazım. Size on dakika on beş dakika dediği bu üç dolarlık dört dolarlık orderlar eğer restoranda gittiğinizde bir gecikme olursa, orada bir sıra olursa, beklemeniz gerekirse uygulamada size gösterdiği on dakika on beş dakika oluyor size belki de yirmi dakika yirmi beş dakika. E ne oldu? Siz o yirmi yirmi beş dakikada üç dolar kazandınız, dört dolar kazandınız. Ama yirmi yirmi beş dakika ya da yarım saatte size uygulama iki tane stack order dediğimiz bağlantılı iki order verse ve bunu da yarım saat, hadi bilemediniz kırk dakika gösterse, on dört dolar verse hangisi daha mantıklı? Tabii ki bunu, bu orderlarda da bazen gecikmeler, sıkışmalar olabiliyor ama daha ender olacaktır. Ya da en azından zaman aralığı daha fazla olduğu için bunu siz kendiniz de telafi etme açısından belki de bir yerde biraz daha hızlanarak, bir yerde biraz daha seri olarak halledebileceksiniz. Bir de bu konuda şuna dikkat etmeniz gerek. Bir tane teslimatı yapmaya yakın Uber size hemen bir teklif gönderir ve bu tekliflerde harita tam olarak açık bir şekilde gözükmez. Bu tekliflerde iki tane kesişim görürsünüz. İki tane yolun kesişimini sadece size ekrana gösterir. Bu yollardan herhangi birini biliyorsanız, önceden gittiyseniz tabii ki bu teklifi hemen kabul edebilirsiniz. Yaklaşık olarak nereye gideceğinizi biliyorsanız. Ama bu yollardan herhangi birini bilmiyorsanız, ki çoğunlukla bilemeyebilirsiniz. Çünkü e, ana yol değilse çok fazla bağlantısı, küçük yol kesişimi bulabilir. Bunları bilmek mümkün değil. Dolayısıyla bu teklifleri aldığınızda eğer teklifin kilometre, zaman bileşenleri uygunsa hemen bir ekran görüntüsü almanızı öneririm. Eğer yolları bilmiyorsanız. Ekran görüntüsü alın ve teklifi kabul edin. Ve sonrasında Google Maps'i açın. Ekranda resmini çektiğiniz order'daki iki yoldan birini yazın Google Maps'e ve böylece yaklaşık olarak nereye teslim edeceğinizi, kaç dakika alacağını bu teslimatın kendiniz Google Maps üzerinde görüp değerlendirebilirsiniz. Eğer size uygunsa bu zaman ve kilometre ve tam olarak nereye bırakacağınız nokta, teklifi yapmaya devam edebilirsiniz. Direkt restoranta gidip yemeği alabilirsiniz ya da eğer yemeği teslim edeceğiniz nokta çok uzak ve alakasız bir noktaysa hemen bu teklifi Cancel yani reddedebilirsiniz, iptal edebilirsiniz. Herhangi bir sebep sunmanıza gerek yok. Other bile seçebilirsiniz. Ancak bunu çok fazla sıklıkla yapmamanızı öneririm. Bu cancellation rate dediğiniz iptal etme oranını arttıracaktır. Bu da hesabınızda olumsuz bir oran. Eğer çok fazla bu oran yükselirse hesabınızın kapatılma riski olabilir. Doğru teklifleri almak demiştim. Dolayısıyla doğru teklif gelene kadar, doğru teklifin de tanımını tekrar yapalım. Bize bir saatte yirmi dört dolar kazandıracak teklifler. Eğer bu doğru teklif gelene kadar gelen her şeyi reddetmenizi öneriyorum. Yani üç dolar on dakika, dört dolar yirmi dakika, iki tane stack order dediğimiz birbirine birleştirilmiş order ama bu karşılığında size yarım saatte sekiz dolar veriyor. Kesinlikle reddedin. Bunun gibi orderları kabul etmeyeceğiz. Diyelim ki sürekli bu tipte orderlar geliyor ve ben beş dakika bekledim. Bunun sonucunda beş dakikanı beklememe değecek çok daha mantıklı ve güzel kazandıran order'ın geldiğini gördüm. Yani reddetmeseydim o tekliflerden birini, örneğin beş dakika bekledim ama üçüncü dakikada artık sabredemedim ve para kazanmak istiyorum, yerimde duruyorum, sürekli bekliyorum, can sıkıntısı, para kazanamıyorum gibi modlara girdim, bu tip psikolojiye girdim diyelim. sekiz dolarlık yarım saat sürecek bir tane order kabul ettim diyelim. Ama ya bundan sonraki order'da yarım saat için ya da kırk dakika için on altı dolar, on sekiz dolarlık bir order gelmeyeceğini nereden bilebilirim? İnanın ben bu şekilde bekledikten sonra dediğim gibi kazandıran doğru orderları yakaladım. Bunları Instagram adresimde görebilirsiniz. Ben hangi orderları yaparak saatte en az yirmi dört dolar kazanca ulaşabiliyorum. Bunu siz de gerçekleştirebilirsiniz. İpuçlarından üçüncüsü ise doğru zamanda yemek dağıtımına çıkmak. Yani doğru zaman nedir? İnsanların yemek yediği zamanda, yemeklerini sipariş etmesini öngördüğünüz zamanda ve bu yemek siparişlerinin çoğunlukta olduğu zamanda sizin arabada dışarıda olmanız. Bu da hangi zamanlara denk geliyor yaklaşık olarak? Tabii ki öğlen ve akşam yemeklerinin olduğu zamanlara denk geliyor. Kanada'da insanların pek sabah kahvaltısı alışkanlığı yok. Bu yüzden sabahları genelde McDonald's'lardan, Tim Hortons'lardan geçiştiriyorlar açıkçası kahvaltıyı. Bu yüzden kahvaltı saatlerinde çok çıkmanızı ben önermem. Ya da ben kahvaltı zamanlarında sabahları çok erkenden kendi bölgemde çok çıkmadım. Belki de sizin bölgenizde bu tipte bir yoğunluk vardır. Birkaç kere çıkarak kendiniz deneyebilirsiniz. Bunun dışında öğlen yemekleri ya da akşam yemekleri saatinde çıkmanızı öneririm. Bunlar da öğlen yemekleri için öğleden önce saat on bir ile öğleden sonra saat iki arası denebilir. Akşam yemekleri için de saat beş altı civarı çıkmanız iyi olur ve sonrasında da restoranlar saat on civarı gibi kapanmaya başlayacaktır hafta içi. Perşembeden itibaren bazı restoranlar Saat on bire belki de on ikiye kadar bile açık kalabilecektir. Bunları yemek dağıtımı yaptıkça kendiniz de görebilirsiniz. Hangi saatlerde sizin bölgenizde yemek siparişi yoğunluğu oluyor. Birkaç kere farklı saat aralıklarında çıkarsanız bunu kendiniz de kendi bölgeniz için tespit edebilirsiniz. Ancak tabii ki günün bazı saatleri, özellikle yemek saatleri dışındaki zamanlarda biraz daha uygulamada durağanlık olacaktır ve size çok fazla sıklıkla teklif gelmeyecektir ve bu tekliflerin az olması da sizin doğru teklifi yakalama ihtimalinizi düşürecektir. Eğer tam zamanlı yemek dağıtımı işini düşünüyorsanız zaman zaman yoğunluğun gerçekten az olduğunu unutmayın. Bunu göze alın. Dördüncü madde ise yoğunluk. Üçüncü maddede biraz bahsetmiştim. Burada bahsetmek istediğim konu ise bulunduğunuz bölgenin içinde bile bazı bölgelerde yoğunluk daha fazla olabilir. Örneğin evlerin bulunduğu yerler ile restoranların çoğunlukta olduğu yerleri tespit etmenizi öneririm. Dolayısıyla diyelim ki bir yere teslimatta bulundunuz. Onu bitirmeden sizin ekranınıza teklifler düşmeye başlıyorsa bilin ki o bölge yoğun, o saatler yoğun. Dolayısıyla siz teslim ettikten sonra arabaya dönüp boş boş beklememiş olacaksınız. Ayrıca bazı bölgelerdeki oturan insanlar biraz daha varlıklı olabilir ya da daha bahşiş vermeye yönelik olabilirler. Bunu da kendi bölgenizde kendiniz keşfetmenizi öneririm. Bunu da tabii ki yemek teslimatı daha çok yaptıkça, farklı bölgelere teslim ettikçe size gelen bahşişlerin hangi bölgelerden, hangi teslimatlardan, hangi restoranlardan geldiğini tespit ettikçe kendiniz daha güzel görebilirsiniz. Örneğin benim Mississauga bölgesinde bahşişin yüksek olduğu bölgeler var. Bunlara örnek olarak Clarkson bölgesini verebilirim. Lakeshore bölgesini söyleyebilirim. Bunun dışında Mississauga Road denen çok büyük evlerin olduğu yerler var. O bölgeler gerçekten daha bahşişe yönelik oluyor. Ya da bazen otel bölgeleri, otel müşterileri de daha çok tip verebiliyor. Yani o bölgelerde de çalışmayı, o bölgelerde kalmayı, bir teklifi yaptıktan sonra gideceğiniz yeri ona göre değerlendirip o order'ı ona göre almayı da düşünebilirsiniz. Bu da bölgesel yoğunluk olarak dördüncü ipucumuz oldu. Beşinci vereceğim ipucu arabayı park etmekle ilgili olacak. Yemek dağıtımı yaparken restorandan yemek almak üzere gittiğimde arabamı kesinlikle geri geri park ederim. Çünkü yemeği teslim aldıktan sonra restorandan arabaya oturduğunuzda ister istemez biz bir an önce yemeği müşteriye teslim etme telaşı oluyor. O psikoloji geliyor. Arabaya oturduğunuzda düz olarak yola çıkmak üzere hazır bir pozisyondaysanız daha kolay bir şekilde hareket edebilirsiniz. Etrafı daha kolay gözlemleyebilirsiniz. Bu küçük ama bence çok önemli bir ipucu. Dolayısıyla arabanızı geri geri park etmek konusunda uzmanlaşmanızı öneririm. Bir manevrada kesinlikle aracı geri geri park edebilirsiniz. Bunun birçok yöntemi var. YouTube'dan bir sürü video izleyebilirsiniz buna ilişkin. Ben arabanın düzgün bir şekilde park edilmesinden yanayım ama etrafta gördüğüm üzere birçok yemek dağıtımı yapan kişi pek dikkat etmiyor. Restoranın önüne çekiyor.
Plaza gibi yerlerdeki otopark için atanmış çizgili yerlere park etmiyor da restoranın önüne arabasını çekiyor, dörtlülerini yakıyor, bırakıyor. Bu tipteki yemek dağıtımı yapan kişileri çok görüyorum. Ancak bunlar gibi bence olmayın, çünkü size şunu temin edebilirim ki polisler, daha doğrusu bu ceza, park cezası kesme için görevli kişiler on saniye içinde sizin arabanızın plakasının resmini çekiyor. Birkaç tane şeyi ilgili iPad'lerinden, ekranlarından tikliyorlar ve anında park cezasını arabanızın sileceğine, kapısının kenarına iliştiriveriyorlar. Ve park cezası olasılığı olan bir yere koydunuz diyelim. Kesinlikle en düşük park cezası alabileceğiniz yeri değerlendirin. Örneğin bir kondoya gittiniz, etrafta size atanmış, yani ziyaretçiler için belirlenmiş bir park yeri olmayabilir ya da dolu olabilir. Böyle bir durumda kesinlikle fire road'a park etmeyin. Ben yaptım. Yapanları da gördüğüm için ben de ilk zamanlarda bu şekilde kondonun önündeki direkt girişteki yere park ediyordum. Direkt diğer araçların dönüşünü engellemeyecek şekilde. Ancak iki dakika içinde belki de yukarıya çıktım, sekizinci onuncu kata indim derken baktım ki bir tane görevli benim aracıma park cezası kesiyor. Gittim, konuştum. E, geri alabilir misin vesaire dediğimde kesinlikle geri alamayacağını söyledi. Dolayısıyla gereksiz yere fire road'a park ettiğim için, çünkü kondoların önündeki birçok alan fire road, yani itfaiyenin gelip de park edeceği, hortumlarını geçireceği alanlar ve aparatlarını vesaireyi yerleştireceği alanlar olarak düşünülmüş ve oradaki e, alana park ederseniz kesinlikle en yüksek park cezasını kesiyorlar diyebilirim. Bunun yerine eğer kondonun sakinlerinin, yani binada yaşayan kişilerin bir park alanına girebiliyorsanız, orada bir boşluk bulduysanız gidin oraya park edin. Eğer oranın sahibi gelirse sizi mecburen orada bekleyecektir. Aracınızın çekilmesi için bir yerlere ulaşmaya çalışacaktır. O da, o zaman da bir zaman kazanırsınız. Zaten hemen iki dakika, üç dakika, bilemediniz beş dakika içinde yemeği teslim edip aracının başına gelmiş olursunuz. Buradaki ipucu ise eğer hiçbir şekilde park yeri bulamazsanız kondonun önünde kesinlikle telefon edin müşteriye. Ben burada güvenli bir şekilde park yeri bulamıyorum. E, park cezası yeme olasılığım var şeklinde söyleyin. Ya konsiyerjin oraya bırakacağınızı ve kendisinin inmesi gerektiğini söyleyin ya da iki dakika bekleyeceğinizi, kendisi eğer inerse elden teslim edeceğinizi telefonda söyleyebilirsiniz. Bunları yaparsanız park cezası gibi bir maliyetten kurtulmuş olursunuz. Altıncı madde ise dağıtım yapılan şehri, bölgeyi tanımak. Bu çok önemli. En azından birkaç tane önemli caddeyi tanımanızı öneririm. Eğer yeni başlayacaksanız açın haritayı. Hangi caddeler kuzeyden güneye bağlıyor? Hangi caddeler doğudan batıya gidiyor? Ve bunlar hangileri büyük caddeler ve bunların kesişimleri hangi alanlarda oluyor? Bunu bir Google Maps üzerinde gözlemlemenizi öneririm. Aynı zamanda bu işlemi yaptıktan sonra restoranların ve evlerin de yoğunlukta olduğu yerleri de Google Maps üzerinde tespit edebilirsiniz.
Ondan sonrasında ise yaklaşık bir iki ay boyunca aynı bölgede günlük iki saat üç saat çıkarsanız zaten nerelere gittiğinizi, hangi bölgelere sıklıkla yemek teslimatı yaptığınızı kendiniz de görebilirsiniz ve böylece o bölgeye gerçekten hakim olabilirsiniz. yedinci maddeye geldik. yedinci maddede ise yönlere hakim olmanın öneminden bahsedeceğim. Ben Türkiye'deyken pek dikkat etmezdim. Acaba kuzeye mi gidiyorum, doğuya mı gidiyorum, güneye mi gidiyorum diye ama Kanada'da bu gerçekten önemli. Kanada'da yönlere hakim olmak bence çok avantaj sağlıyor. Kanada'da yaşadığınız bölgedeki caddelerin hangileri doğuya, batıya, hangileri kuzeye, güneye gidiyor buna bakın. Dolayısıyla bir order'ı aldığınızda, siparişi bir noktaya bıraktığınızda kendinizin şehrin tam olarak neresinde olduğunu yaklaşık olarak tahmin etmiş olursunuz. Şimdi sekizinci maddeye geldik. sekizinci maddede size restoranda bekleme süresinden bahsedeceğim. Ben restorana girdiğimde siparişin kodunu restoran görevlisine söylediğimde bana eğer order'ın hazır olmadığını söylerse benim cevabım şu şekilde olur. Yaklaşık olarak kaç dakikada hazır olur? Senin tahminin nedir? Derim. Gayri ihtiyari olarak bu çalışanlar iki dakika içinde hazır olacak cevabını verirler. Ama bazen ben bu şekilde sorduğumda cevap olarak beş dakika, yedi dakika içinde hazır olacak diyenleri de gördüm. Duruma göre ben beş dakika bile beklemem bir order'ın, bir siparişin restoranda ben ulaşmışken hazır olması için beş dakika bile beklemem. Hele beş dakika yedi dakika diye bana bir cevap verilmişse emin olun ki bu beş dakika belki de yedi dakika olacak, on dakika olacak. Restoranın mutfağından bu yemeğin hazır olarak çıkması ve çalışanın bunu paketlemesi, hazırlaması derken o beş dakika gerçekten yedi dakika, on dakika oluyor. Dolayısıyla beş dakika diyenler de bence kesinlikle beklemeyin restoranda. Çünkü şöyle düşünün, belki de o on beş dakika için siz başka bir order alabilirsiniz. Ve bu on beş dakikalık order belki de altı dolar, yedi dolar olur. Bu teklifi kaçırmış olursunuz ve orada boş boşuna bekleyerek zamanınızın boşa akmasını seyretmiş olursunuz. Bu yüzden beş dakika bence maksimum bekleme süresi olabilir. Bu da order'ın e, mantıklı olmasına, kilometre olarak uygun olmasına ve size kazandıracağını da düşünülerek beş dakika kadar beklenebilir. Ancak daha fazlası kesinlikle daha fazla kazanabileceğinizden feragat edeceğiniz bir bekleme süresi olur ve buna da hiç gerek yok. Dokuzuncu maddede ise en büyük maliyetimiz olan benzinden bahsedeceğim. Benzini kesinlikle her yerden almayın. Benzin bence Kanada'da sadece iki yerden alınır. Birincisi kesinlikle Costco'nun benzin istasyonları. İkincisi ise Inver diye bir tane benzin istasyonu var benim e, bulunduğum şehirde.
Dolayısıyla ben ya Inver'den ya da Costco'dan alıyorum. Costco'nun kapanma zamanına denk getiremezsem bu durumda Inver'in olduğu yere gidip oradan benzin alıyorum. Neden buralardan benzin alın diyorum? Çünkü buralarda benzin normal diğer istasyonlara göre on kuruş, on iki kuruşa kadar daha ucuz olabiliyor. Dolayısıyla bu on kuruşlar, on iki kuruşlar toplandığında bizim maliyetimizi kesinlikle azaltacaktır. Ayrıca burada size bir ipucu daha vereyim. Costco'nun da anlaşmalı olduğu C I B C kartını kesinlikle çıkartın ve Costco'ya da bence üye olun. Bu kart ile her benzin aldığınızda Costco'daki benzin istasyonunda yüzde üç geri ödeme alıyorsunuz. Diğer benzin istasyonlarından benzin aldığınızda bu kart ile ise yüzde iki geri ödeme alıyorsunuz. Bu, e, geri ödemeler, burada cashback deniyor Kanada'da. Bunlar her, e, harcama yaptığınızda, her benzin aldığınızda orada bir para biriktirecek ve bu biriken geri ödeme tutarı ile de sonrasında Costco'ya gidip bir, e, alışveriş yapabilirsiniz. Ve kesinlikle bu yüzde iki ve yüzde üçlere az demeyin bence. Çok sıklıkla benzin alacağınız için belli bir süre içinde yüz dolara bence ulaşacaksınız ve marketten yüz dolarlık bir geri ödemeden kazandığınız tutarla alışveriş yapmak hiç de kötü olmayacaktır. onuncu ve son madde olarak size söyleyeceğim bir DoorDash hesabı oluşturmanız. DoorDash hesabı oluşturun ve bir tane siparişi yerine getirin. Sürekli DoorDash yapın demiyorum çünkü önceki videomu izlerseniz eğer DoorDash mi Uber Eats mi diye bir karşılaştırma yapmıştım. Hangisinde para daha fazla kazanılıyor diye. Dolayısıyla DoorDash'te devam etmek zorunda değilsiniz. Ancak DoorDash'in uygulamasını kurup orada bir hesap açtıktan sonra bir siparişi teslim ederseniz DoorDash size bir kit gönderiyor ve bu kitin içinde bir tane yemek taşıma çantası oluyor. Onun dışında maske, temizlik malzemeleri gibi bir şeyler de gönderebiliyor ama burada en önemlisi bir yemek taşıma çantasını size bedava gönderiyor olması. Bu çantayı dışarıdan almak isteseniz belki on beş yirmi dolara bulabilirsiniz ancak DoorDash tarafından bunun size sadece bir hesap açıp bir tane sipariş yaparak bedava gelmesi tabii ki güzel bir durum. Kanada'nın Uber kanalındaki bu videoda size yemek dağıtımına dair çok önemli ipuçları verdim. Bu ipuçlarını yerine getirseniz kesinlikle kazancınız en az yirmi dört dolar civarında olacaktır. Bu bahsettiğim ipuçlarını her zaman aklınızda tutun ve her yemek dağıtımına çıktığınızda yerine getirmeyi unutmayın. Bu sizin kazancınızı kesinlikle arttıracaktır. Bunun dışında sizin aklınıza gelen ve uyguladığınız yemek dağıtımına dair ipuçları, daha fazla kazanmaya dair önerileriniz varsa yorumlar kısmına lütfen yazmanızı rica ediyorum. Herkes tecrübelerini paylaşırsa hepimiz daha fazla kazanmanın yollarını öğrenebiliriz. Ben Kanada'nın Uber kanalında daha fazla kazanmaya dair bildiklerimi anlatmaya bundan sonraki videolarda da devam edeceğim. Bu yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve kesinlikle bu videoda faydalı bir şeyler öğrendiyseniz like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda Kanada'nın Uber kanalında görüşmek üzere. Hoşça kalın.